Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, değerli dostlar, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bugünkü hikayemiz Debdubu Yestadu Es-Semeke. Evet, Debdub ayının ismi. Yestadu Es-Semeke, balık avlıyor. Evet. Kalet el ümmü, kalet dedi. Arkadaşlar, kale fiil biliyorsunuz. Kalet müennes. Kalet dedi. Fiil. Kim? El ümmü anne. Anne dedi ki kime? Libniha oğluna. Eddebdübi, oğlunun ismi neymiş? Debdüb. Oğlu Debdübe. Ki es-sagiri. Es-sagiri sıfat. İbniha'nın sıfatı. Küçük oğlu Debdübe. Anne dedi ki seezhebu. S gelecek ifade ediyor. Yakın gelecek. Seezhebu gideceğim. Niçin? Li ziyareti haletike. Haletike teyzeni ziyarete gideceğim. Ya büneyye, ey oğulcuğum. Ey oğulcuğum, teyzeni ziyarete gideceğim. İntebi, dikkat et. Li nefsike, kendine. Kendine dikkat et. Dikkatli ol. Kale dedi. Leha kime demiş? Annesine. Kim? Debdubu. Debdub annesine dedi ki sem'an ve ta'aten ya ümmi. Ey anneciğim, başım gözüm üstüne. Ne demek? Türkçe'de kullandığımız gibi. Tabii ki. Emrin olur. Başım gözüm üstüne. Baş üstüne diyoruz ya Türkçe'de. Baş üstüne anneciğim dedi. Ve inde zuhri, öğlen vaktinde şa'ara, şa'ara fiili mazi hissetti. Debdubu, evet fail geldi. Debdub hissetti ni bilcu'i açlığı. Yani öğlen vaktinde Debdub açlık hissetti. Fe ahaze selleten, fe ahaze aldı, selleten sepet aldı. Ve zehebe gitti. Evet. İlen nehri, nehre gitti.
Hep bunlar fiil mazi değil mi arkadaşlar? Şa'ara fiil mazi, ardından fail geliyor. Debdüb. Feahaze bunun faili gizli. Hüve debdübe dönüyor. Debdüb, debdüb aldı. Ve zehebe gitti. Debdüb gitti. Evet, nereye gitmiş? İlen nehri, nehre. Niçin? Niçin gidiyor? Mefulle geliyor. Evet. Mefun liyecli. Liyes, liyes, tade, liyes, tade. Evet. Avlanmak için, avlamak için essemeke balık avlamak için. Yani balık avlamak için nehre gitti. Kâne idi debdubu, debdub idi mahiran, mahir idi, uzmandı. Fi saydi semeki balık avı konusunda evet mahir, uzman, tecrübeli ve bilgi sahibiydi Debdüb. Ve kullema ra'a semeketen bir balık gördüğünde, kullema ra'a semeketen bir balık gördüğünde istadeha onu avladı. Yani balık gördüğünde onu avlıyordu. Ve lem yemurra geçmedi aleyhi ona vaktün tavilun uzun vakit geçmedi ki hatta istade avladı. Semeken kesiran çok balık avladı. Yani çok zaman geçmeden çok balık avladı. Uzun vakit geçmeden çok balık avladı. Evet, buna bir daha mana verelim. Velem yemurra biliyorsunuz cehdi mutlak. Merra yemurru. Lem yemurra da cehdi mutlak. Fiili muzari cehdi mutlak. Lem yemurru ve lem yemurra geçmedi aleyhi ona. Kime? Debdübe. Ne geçmedi? Vaktun tavilun. Uzun vakit geçmedi ki hatta istade semeken kesiran. Yani çok vakit geçmeden, çok vakit geçmeden çok balık avladı. Ve mele'e sellete, sellete ve mele'e doldurdu. Evet, kim dolduruyor? Tabii ki Debdüb. Es-selete arkadaşlar sepeti doldurdu ki hatta aceze aciz oldu. An hamliha sepeti taşımaktan aciz oldu. Yani ne demek? Sepeti taşıyamadı.
Sepeti taşıyamadı. Fenada çağırdı. Ala sadikihi, sadiki arkadaşını ki o arkadaş da Sa'lube, arkadaşı Sa'lub'u çağırdı. Arkadaşı Sa'lube nida etti diyebiliriz. Niçin arkadaşı Sa'lub'u çağırdı? Liyusaide, yardım etsin diye. O Sa'lub, hü, o debdübe ne konusunda? Fi hamliha, o balıkları, evet, balıklarla dolu olan selle, ne demek selle? Sepet. Sepeti taşıma konusunda evet, Sa'lub Debdub'e yardım etsin diye. Bu da arkadaşlar nedir? Lam ta'lil içindir. Aslı li'en yusaidehu idir. Li'en yusaidehu fi hamliha, o sepeti taşıma konusunda Debdub'e yardım etsin diye Sa'lub'u ne yaptı? Arkadaşı Sa'lub'u çağırdı. Debdub taavene yardımlaştı. Debdubu, Debdub ve Sa'lubu, Sa'lub ala hamli selleti, evet, sepeti taşımak üzerinde, yani sepeti taşımak için yardımlaştılar. Ve celesa oturdular. Tahte şeceratin, evet, bir ağacın altına ne yaptılar arkadaşlar? Oturdular. Tahte şeceratin ne demek? Taht alt demek değil mi? Fevk ne demek? Üst demek. Evet. Ve celesa. Niçin peki buraya <clears throat> elif gelmiş? Çünkü tesniye değil mi? İkisi oturdu. Celese, celesa, celesu. Eğer ikiden fazla olsaydı ne diyecektik? Celesu, oturdular. Evet ve celesa oturdu. Debdub ve sa'lub tahte şeceratin, nereye oturmuş arkadaşlar? Bir ağacın altına oturdular ki yeşviyani semeke, evet, balığı pişiriyorlardı. Mesrureyni ferihini, evet, mutlu ve sevinçli olarak balığı pişiriyorlar. Yani pişirerek, pişirdikleri durumda buradaki yeşviyani hal yapacağız arkadaşlar. Ne oldukları halde sorusunu soruyoruz ya. Onu bağlarken şöyle diyelim. Evet, Debdub ve Sa'lub ağacın altında mutlu ve memnun olarak balıkları pişirerek ne yaptılar? Oturdular diyebiliriz. Ve tekasema ma bakiye mines semeki, ve tekasema paylaştılar arkadaşlar.
Ve tekasema paylaştılar. Neyi? Ma bakiye mines semeki kalan balığı paylaştılar. Ve ehaze aldı. Kullu vahidin her biri minhuma o Debdub ve Sa'lub'ten her biri aldılar. Neyi? Hissatehu payını aldılar, götürdüler. İlâ beytihi evine alıp götürdüler. Evet. Şuraya bir de mana verelim. Taavene. Ne demek arkadaşlar? Tefaül babında yardımlaştı. Kim? Debdubu ve Sa'lubu. İki tane faili var. Debdub ve Sa'lub yardımlaştı. Ne üzerine diyoruz biz ama Türkçe'de niçin deriz? Niçin yardımlaştılar? Ala hamlis selleti. Evet. Sepeti taşımak için Debdub ve Sa'lub yardımlaştılar. Ve celesa tesniye dedik. O ikisi oturdular. Tahte şeceratin bir ağacın altına yeşviyani semeke balığı pişirerek mesrureyni feriheyni evet mutlu ve mesut, mutlu ve memnun olarak balıkları pişirerek bir ağacın altına oturdular. Ve tekasema yine tefaül babından paylaştılar. Neyi? Burada tesniye biliyorsunuz ki burada tesniye elifi hüma manasında ki debdu ve sa'lube gidiyor. Celesa, tekasema, oturdular, oturduğu ikisi, tekasema paylaştı ikisi. Neyi? Ma bakiye kalanı minessemeki balıktan. Yani kalan balığı paylaştılar. Ve ahaze aldı fiil. Kullu vahidin her biri minhuma debdub ve sa'lub'ten her biri aldı. Neyi? Hissatehu mef'ulü geldi. Mef'ulü bi. Neyi aldı? Neyi sorusunun cevabı mef'ulün bi'tir. Neyi? Kimi sorusunun cevabı. Hissatehu payını aldı, götürdü nereye? İlâ beytihi evine alıp götürdü. Evet arkadaşlar. Güzel bir kıssaydı. Güzel bir hikayeydi. Şimdi beraber kelimelere bakalım. Debdub yavru ayın ismi. Debdub. Yastadü avlıyor. İstade yastadu iftihal babından. Evet. Essemeke balık cemisi çoğulu nedir arkadaşlar? El esmak. Çoğulu esmak. Haletun teyze çoğulu halat. İntebih nefsi. Bu bir kalıp arkadaşlar. Kendine iyi bak. Kendine dikkat et. Sem'an ve ta'aten. Baş üstüne. Emredersin. Başım gözümün üstüne. El cu'u açlık.
Evet, el-cu'u açlık. Sem'an ve ta'aten baş üstüne. İntebih nefsik, kendine dikkat et. Haletun, halatun teyze. Es-semeku, el esmaku balık, balıklar. Yastadu avlıyor. Debdub yavru ayı. Selletün, sellatün. Selletün, sellat. Sepet, sepetler. Mahir, usta, becerikli, profesyonel. Evet. Nedir? Bu konuda mahir. Bu konuda usta. Bu konuda becerikli. Evet, uzman. Mahirune cemisi arkadaşlar. Meharatünde geliyor cemisi. Mesela çektiğimiz vakit isim faili bir çekelim. Mahirun, mahirani, mahirune. Evet. Nasıl geliyordu? Mahirun, mahirani, mahirune. Evet. Muharun ve muharun, maharatun. Değil mi? Nasirun, nasirani, nasirune, nusarun ve nusarun ve nasaratun. İşte nasaratun gibi. Meharatun. Bu da cemi müzekker olarak geliyor. Tabii buna biz ne diyoruz? Kırık cemi. Cemi müzekker mükesser. Evet, profesyonel, usta, becerikli, mahir. Türkçe'de kullanıyoruz zaten. Saydun, avcılık. Kullema, her, dikçe, ne zaman, şart edatlarından. Ra'e, gördü. Yemurru ala ile, üzerinden geçiyor. Mele'e, doldurdu. Aceze an, bir şeyden aciz olmak, yapamamak. Hamlul ahmal, yük yükler. Şeva yeşvi, kızartıyor. Izgara yapıyor. Mesrur, mutlu. Ferihun, neşeli. Tekaseme, bölüştü, paylaştı. Tekaseme, yetekasemu, tekasüm. Evet. Tefaül babından. Bakiye arkadaşlar kaldı. Bakiye yebka kaldı, kalıyor. Hissatun pay, hisse. Hissasun hisseler. Evet. Arkadaşlar kısaca hikayemizin, parçamızın, hikayemizin ne yaptık? Burada kelimelerini öğrendik. Debdubu, evet, debdub, yavru ayı debdub, yastadu semeke, balık avlıyor. Bir sonraki hikayemize de görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.